Merhabalar, sizlere iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında kurucu ortağı olarak yürüteceğimiz bir eTwinning projesinden bahsetmek istiyorum. Projemizin adı Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor. Biz bu projede ülkemizin farklı illerinden on okul olarak birlikte çalışacağız. Projemizi kurup gerek eTwinning platformunda gerek sosyal medya hesaplarında duyurusunu yaptıktan sonra bu projeye katılmak isteyen elli civarında öğretmenimiz oldu. E, fakat kalite etiketi başvurusu yapabilmek üzere aynı ülkeden ondan fazla okul çalışamayacağı için biz toplamda on okul olarak bu projeyi yürüteceğiz. Bizler bu projemizde ortaokul öğrencileriyle çalışacağız ve öğrencilerimiz için Ekim ayından Mayıs ayına kadar sürecek şekilde toplamda otuz farklı kitap belirlemiş durumdayız. Bu kitapları da aylık olarak böldüğümüzde yaklaşık her ay dört ila beş kitap öğrencilerimiz tarafından okunmayı bekliyor olacak. Öğrencilerimize bu listeyi sunduktan sonra her ay öğrencilerimizin o ay için belirlenen kitaplar içerisinde istediği kitapları seçip temin ederek okumasını bekliyor olacağız. Bu noktada öğrenciler seçtikleri kitapları okurken o ay içerisinde o kitaplarla ilgili çeşitli etkinlikler de yapacaklar. Bu etkinlikleri de diğer illerdeki bu projeye katılan okullardaki öğrenciler içerisinde kendisiyle aynı kitabı seçmiş ve o ay aynı kitabı okuyan öğrencilerle birlikte çalışmalar yürütecekler. Bu noktada her ay belirlenen kitaplar içerisinde aynı kitapları seçmiş, okumak üzere aynı kitapları seçmiş öğrenciler bir takım oluşturmuş olacaklar. Ve bu takımların başına da proje ortağı öğretmenlerimizden birer tanesini mentör olarak atamış olacağız. Mentor öğretmenin rehberliğinde ve desteğinde bu öğrenciler online ortamda çeşitli zamanlarda bir araya gelerek o ay içerisinde okudukları, ortak olarak okudukları kitapla ilgili çeşitli etkinlikler yapacaklar. Bu etkinliklerle ilgili oldukça fazla seçeneğimiz var. Oldukça alternatifli bir liste belirledik. Okunan kitaplarla ilgili ortaklaşa afiş çalışmaları, poster çalışmaları, yine okunan kitapla ilgili işbirliği içerisinde öğrencilerin gerçekleştireceği zihin haritaları, kavram haritaları. E bazı kitaplarda kitabın konusuna, içeriğine göre kitapla ilgili ya da o konuyla ilgili araştırmalar yapıp bunlarla ilgili çalışmalar yapıp bizlere sunmalarını bekleyeceğiz. Bu noktada öğrenciler online ortamda farklı illerden öğrencilerle bir araya gelip o ay ortak olarak okudukları kitaplarla ilgili çeşitli çalışmalar yürütecekler ve diğer proje ortağı öğrenciler ve öğretmenlere yaptıkları çalışmaları sunacaklar. Yine projemizin en can alıcı noktalarından birisi ise her ay sonunda o ay kitabını okunan yazarlarla öğrencilerimizi buluşturmuş olacağız. E bu noktada projemiz için belirlediğimiz listede dokuz farklı yayın evinden on sekiz farklı yazar ile birlikte çalışacağız.
Her ay ortalama iki ya da üç yazarın kitaplarını okumuş olacak öğrenciler ve ay sonunda kitabını okudukları yazarlarla online ortamda video konferans yazılımları, uygulamaları kullanarak o yazarlarla bir araya gelecekler. Ve o kitapla ilgili diğer okullardan arkadaşlarıyla takım halinde yaptıkları çalışmaları yazara sunarken yazarın yine kitap okuma üzerine söyleşisine katılıp soru cevap etkinliğiyle bu buluşmayı noktalamış olacaklar. Bu noktada projemizde hangi kitaplar, hangi yazarlar, hangi yayın evleri yer alıyor bunlardan da bahsetmek isterim. Aylık olarak şöyle kısaca listeyi vermiş olayım sizlere. Ekim ayı için belirlediğimiz kitaplar Epsilon Yayın Evi'nden Şöhret Doğru Yol Sağbaş'ın Ütopya Yolculuk ve Tuhaf Bilimler Akademisi kitapları ile TÜDEM Yayın Evi'nden Ferda İzbudak Akıncı'nın Kış Ülkesi Çocukları ve Mutluluk Sokağı kitapları olacak. Kasım ayı için Etki Yayın Evi'nden Feray Ünal'ın Bilge Karga ve Çocuk kitabı, Gün Işığı Kitaplığından Kaan Elbingil'in Berk Mucit Oldu kitabı ve TÜDEM Yayın Evi'nden Dilek Yardımcı'nın Hayal Sözleşmesi ve Zıpır isimli kitaplarını öğrencilerimiz okuyacaklar. Aralık ayı kitaplarımız Elma Yayın Evi'nden Nehir Yarar'ın Mor Yelekli Mucize ve Eyvah Ödevim Var kitapları ile yine Elma Yayın Evi'nden Ahmet Önel'in Çıplak Zebra kitabı. Bunun yanı sıra Kelime Yayın Evi'nden Renan Özdemir'in Boş Ders İtirafları kitabı. Ocak ayında Koray Avcı Çakman'ın TÜDEM Yayın Evi'nden çıkmış olan Almarpa'nın Gizemi kitabı ile birlikte yine Koray Avcı Çakman'ın bu defa Altın Kitaplar Yayın Evi'nden çıkmış olan Oyunda Kal kitabı. Ayrıca Elma Yayın Evi'nden Şener Şükrü Yiğitler'in Resimli Hayal Ansiklopedisi kitabı var listemizde. Şubat ayında Dilge Güney'in Yakın Kitap Evi'nden çıkmış olan Hayalbazlar Geçidi ile Altın Kitaplar Yayın Evi'nden çıkmış olan Mavi Yıldız kitabı. Aynı zamanda Şubat ayında Ben Deniz'in yazmış olduğu ve Cezve Kitabevi'nden çıkmış olan Buzdolabım İnternet Bağımlısı kitabını da öğrencilerimizin okuması için listeye eklemiş durumdayız. Mart ayında Habib Bektaş'ın TÜDEM Yayın Evi'nden çıkmış olan Öykülerle Deyimler ve Öykülerle Atasözleri kitaplarıyla birlikte Sevim Akın Günışığı Kitaplığından çıkmış olan Gökkuşağı Yazı ile Ada ve Adam kitapları. Nisan ayında Miyase Sertbarut'un Altın Kitaplar Yayın Evi'nden çıkmış olan Ünsüz YouTuber'ın Günlüğü kitabı ve yine Miyase Sertbarut'un TÜDEM Yayın Evi'nden çıkmış olan Kapilant'ın Kobayları kitabı. Aynı zamanda Ömer Açık'ın Gün Işığı kitaplığından çıkmış olan Benim Babam Ömür Adam ve Montsuzlar kitapları yer alıyor. Son olarak Mayıs ayında ise Mine Soysal'ın Gün Işığı kitaplığından çıkmış olan Eyvah Kitap ve Daralan kitapları, Özgür Aras Tüfek'in Erdem Çocuk Yayın Evi'nden çıkmış olan Bir Kelime Seyyahı ve Mutluluk Bilgisi kitapları yer alıyor. Bu kitaplar öğrenciler tarafından aylık olarak okunup Aynı kitabı okuyan öğrenciler farklı illerden online ortamda bir öğretmenin rehberliğinde bir araya gelerek o kitaplar üzerine önceden belirlenmiş çalışmaları yürütecekler ve ay sonunda da okudukları kitapların yazarlarıyla yine online ortamda bir araya gelmiş olacaklar. Bu noktada bizler için çok sevindirici bir şeyi de paylaşmak isterim. Biz bu projeyi planladıktan sonra projede yer almasını istediğimiz yazarlarla sosyal medya üzerinden iletişime geçtiğimizde bütün yazarlar bizlere olumlu dönüş yaptılar ve projede yer almaktan büyük bir keyif ve heyecan duyacaklarını belirttiler. Aynı zamanda projemizden haberdar olan Elma Yayın Evi bizlere ulaşarak birlikte çalıştıkları yazarları bu proje hakkında bilgilendirip projeye katılmaları konusunda bizlere yardımcı olacaklarını söylediler. Bunun yanı sıra maddi manevi her türlü desteği sunacaklarını belirttiler. Kendilerine gerçekten çok minnettarız. Aynı şekilde Gün Işığı Kitaplığı ile de görüştük ve onlar da bizlere yazarlarla iletişim konusunda kolaylık sağladılar. Elma Yayın Evi, Gün Işığı Kitaplığı Yayın Evleri bizlere örnek kitap gönderdiler hediye olarak. Gerçekten bunlar çok sevindirici. Yazarların ve yayın evlerinin böyle bir projeye sahip çıkmış olmaları ve hiçbir karşılık beklemeden bu projede yer almak konusunda ve bu projeye destek olmak konusunda bu kadar istekli olmaları bizler için gerçekten çok sevindirici oldu. Son olarak projemizde kimlerle birlikte çalışıyoruz? Hangi okullardan hangi öğretmenlerimizle birlikte çalışıyoruz? Kısaca bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim. Ben Deniz, Bursa'da görev yapıyorum. Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Projenin iki kurucu ortağından birisiyim. Projemizin diğer kurucu ortağı ise Sivas'ın Şarkışla ilçesinde Şehit Nurcan Karakaya Ortaokulu'nda görev yapan Havva Çetinkaya öğretmenim. Bunun yanı sıra diğer sekiz ortağımız ise şu şekilde. Eskişehir Odunpazarı'nda Etkin Koleji'nden Ecem Karapaça, Bursa Yıldırım'dan Şehit Zeki Burak Okay Ortaokulu'ndan Neşe Demirpolat, Ankara Yeni Mahalle'de Şehit Mehmet Çetin Ortaokulu'ndan Mersiye Yılmaz, Ankara Sincan'da Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu'ndan Pelin Kayıkçı, Uşak'ta Ertuğrul Gazi İmam Hatip Lisesi Ortaokul Bölümünden Duygu Yılmaz, Antalya Kepez'de Halil Akyüz Ortaokulu'ndan Şadiye Bahar, Konya Selçuklu'da Ömer Cemile Güler İmam Hatip Ortaokulu'ndan Ümmü Gülsüm Kılıç ve Rize'de Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda Aylin Kaya Koto. Bu öğretmenlerimiz Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor eTwinning projemizde yer almak isteyen onlarca öğretmenlerimizden sadece birkaçı. Bizler on ortak ile çalışmamız gerektiği için bu öğretmenlerimizle çalışmaya başlamış durumdayız. Birkaç gün içerisinde proje ortağı öğretmenlerimizle birlikte gerçekleşeceğimiz online toplantıda projemizle ilgili son detayları da belirleyerek Projemizi artık tam anlamıyla başlamayı planlamaktayız. Bizler birkaç gün önce Elma Yayın Evi'nden Merve Hanım'ın bizler için organize ettiği ve Sayın Hocamız Tülay Üstündağ'ın katılımıyla gerçekleşen Kitaplarla Dersleri Nasıl Bütünleştiririz başlıklı bir oturumda online olarak bir araya gelmiştik. Şu ana kadar yaptıkları birçok şey için olduğu gibi bu etkinlik için de Elma Yayın Evi'ne bir kez daha teşekkür ederiz. Evet, Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor başlıklı eTwinning projemiz genel hatlarıyla bu şekilde. Gerek projede yer alan biz öğretmenler, gerekse bu projede birlikte çalışacağımız öğrencilerimiz oldukça heyecanlıyız. Birlikte kitaplar okuyup farklı şehirlerden öğrencilerle, öğretmenlerle online ortamda da olsa bir araya gelerek bu kitaplar üzerine çalışmalar yürütüp o kitapların yazarlarıyla bir araya gelecek olmak gerçekten heyecan verici. E, projede bizlerle birlikte çalışmak konusunda oldukça istekli ve heyecanlı olan yazarlara ve yayın evlerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Projemiz süresince gerçekleştireceğimiz çok değerli çalışmaları takip etmenizi temenni ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.